Geldi.
Yollar gitsin öyle.
Tekrar geldiler.
Tamam oynatma.
Tamam, bu sefer şey yapalım. Yine aynısı abi. Ben sana söyleyeyim, yine orkinos yavrusu. Yazılı. Oo.
Acele etme. Acele etme.
Acele etmiyorum da. Geçen seferki gibi patlatmasınlar. Evet, tamam, çekiyorum. Buradan almam lazım. Buradan almam lazım şöyle.
Ver bana şeyi.
Tamam, sana vereceğim abi.
Ee, oğlum buradan çalmayacak.
Geliyorum abi, geliyorum. Buradan. Abi yok abi, salamayacağız. Oradan oraya koyduk ya.
Nereye koydun lan?
Abi bak.
Tamam devam et, devam et.
Yanlış yaptık ya. Yanlış yaptık dedim ya sana.
Tamam devam et.
Öyle miydi ya? Bir dakika, öyle miydi? Doğru.
Öyle değil oğlum lan. Şey yapmadık ya.
Tamam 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 gidiyor. Tamam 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 bırak bırak bırak. Tamam sal. Kurşun tak abi. Ben topluyorum. Tamam, geliyor. Çekemiyoruz ki. Üstte olacak abi. Hemen atabilirsin abi şu buna. Alabilir, bu sefer karıştırmadan inşallah alırız. İstiyor. Gönder. Gönder. Gidiyor mu? Abi şu karışacak bir dakika. Şöyle yapalım. Çek çek. Tamam tamam. Acelesi. Tamam, geliyor abi.
Tamam tamam tamam.
Gönder.
Tamam. Acele etme. Hızlı hızlı çek.
Çünkü üç dört tane var.
Tamam hızlı çek o zaman. Hızlı çek.
Tamam. üç dört tane var.
Tamam hızlı çek.
Bunlar
Hemen buradan bırakalım. Çek.
Allah koparsa kopsun da.
Koparsa kopsun. Çek. Çek.
Uskumru da var. O palamut da var.
Tamam çek. Çek.
Sarkiler.
Al onu. Al.
Al abi.
Ha, bu palamut hemen.
Palamut tamam, palamut ama iyi palamut.
Tamam bırakma.
Tamam.
Bırakma şeyi bırakma.
Tamam abi, bırakmıyorum, bırakmıyorum. Bir tane daha geldi. Tamam. Tamam. Livarı açık tutalım abi. Tamam. Tamam. Sen sal. Sal.
Ver bana sen bırak elleme.
Tamam, aldım.
Elleme. Dur. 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 Dur.
Tamam abi, yok şeyi tutuyorum.
Dur.
Yok zaten başka yerden muhtemelen.
Dur. Yok mu başka?
Yok ama sağ e, dur bakalım. Yok yok yok. Biraz daha sal da bakalım. Çünkü şey istiyor orada. Sal sal var sanki. Tamam sal abi sal. Sanki var. Var. Yok abi sanki. Göster. Yok. Tamam salalım. Buradan benden salacağız.
Nereye salacağım? Tekrar geri mi?
Ha, yine benden salacağız.
Bırak o zaman. Bırak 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 bırak. Seri bırak.
Böyle şeye bırakırsın. Ha. Şey. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Sen kendine bak. Tamam ben bak şöyle ha.
Tamam, tamam.
Ha.
Tamam.
Ha.
Tamam. Evet.
Tamam. Tamam. Şey burayı veriyoruz.
Tamam tamam devam devam. Bir şey yok.
Tamam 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 tamam.
Orayı burayı yap.
Şimdi gider. Şimdi gider. Geçelim.
Demek palamut da var.
Palamut da karışık ha. Tamam. Hava at. Bak yaklaştık. Alınacağı belliydi zaten ama biliyor musun?